Herkese merhaba. Nako İplikleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Nilüfer Keskiner. Bugün sizlerle yaz boyu kullanmaktan vazgeçemeyeceğiniz çok tatlı bir çanta tarifi paylaşacağım. Hemen çantamı göstermek istiyorum şu şekilde. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Şöyle hacimli bir çanta. Şöyle taktığınızda da bu şekilde duruyor. Ben gerçekten çok beğendim. Her rengini yapmak isteyeceğiniz bir çanta. Zorluk derecesine gelirsek kolay bir çanta. Çünkü sadece ve sadece sık iğne tekniğiyle yapıyoruz. Yani örgüye yeni başladıysanız bile bu çantayı kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen kullandığım malzemeleri göstermek istiyorum. Bu çanta için iki yumak nako Denim Plus'a ihtiyacınız var. Şu şekilde dokusu çok güzel bir iplik. Bir sürü de güzel rengi var. Yaptıklarınızı nako ipliklerini etiketleyerek paylaşmayı unutmayın. Yaptıklarınızı ve yorumlarınızı merakla bekliyor olacağız. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız da kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. İsterseniz şimdi çanta yapımına başlayalım. Çanta için nako Denim Plus kullanacağım. Gerçekten çok güzel dokuda bir iplik. Tığım da dört milim. Bir de makasa ihtiyacım var. Başlayalım. İpimi aldım ve kırk bir tane zincir çekiyorum şu şekilde. Şöyle çektim. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde kırk bir tane zincir çekiyorum. kırk bir tane zincir çektikten sonra bu düz tarafı hemen tersini çevirdim. Şu yatay olan ilmeklere sık iğne yapacağım. Bakın şundan değil, şundan başlıyorum. Şu şekilde bakın ya. Şöyle birinci sık iğnemi yaptım. Tekrar buraya batıyorum. İkinci sık iğnemi yaptım. Her birine bir tane yapıyorum. kırk tane sık iğnem olacak. Şu şekilde bakın. Böyle yaptığınızda iki tarafı da şöyle ilmek görüntüsüne sahip oluyor. Bu yüzden şu yatay olan ilmeklere batarak sıra sonuna kadar sık iğne yapıyorum. Ve kırk bir tane, pardon kırk tane olacak. kırk bir zincir çektik. kırk tane ilmeğimiz olacak. kırk ilmek oldu bu şekilde. Her geri dönüşte bir zincir çekip öyle geri dönüyoruz. Geri döndüm. Şimdi burada ise şöyle arkadaki ilmeklerden öreceğim. Bakın. Arkadaki ilmekten sık iğne örüyorum. Şöyle arkadaki ilmekten örüyorum. Sıra sonuna kadar sık iğne yapacağım. Bu çantada zaten hep sık iğne yapıyoruz. Sadece bir sıra arkadaki ilmekten bir sıra normal örüyoruz. Şimdi bu şekilde bir sıra şu arkadaki ilmeklere batarak sık iğne örüyorum. Ve önde şöyle bir çizgi oluşuyor. Sıra sonuna kadar geldim. Bakın şöyle bir çizgi oluştu. Sıra sonuna geldiğimde bir zincir çekip geri dönüyorum. Şu an üçüncü sıradayız. Bakın şu sıra bize bakarken, yani çizgili sıra bizim çantamızın ön yüzü olacak.
Şu sıra bize bakarken normal sık iğne örüyoruz. Yani şöyle hepsinden alıyorum. Ön ilmek veya arka ilmekten almıyorum. Bakın hepsinden normal sık iğne örüyorum. Şu şekilde. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrar ediyorum. Düz sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar geldim, yine bir zincir çekiyorum. Geri döndüm. Bakın çizgi olan yer burada. Şimdi bu ön taraf bizdeyken, bize bakarken arka ilmekleri örüyorum. Hepsi bu kadar. Şimdi çantanız istediğiniz uzunluğa gelene kadar bu şekilde devam edeceksiniz. Bakın şöyle arka ilmekleri örüyorum sadece. Hepsine batmıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Sıra sonundan geri döndüğümde yine şurada yaptığım gibi hep hepsine batacağım. Sadece ön yüzü bana dönükken arka ilmekleri öreceğim. Aslında teknik olarak baktığınızda bir sıra arka ilmekten örüyorum. Bir sıra normal sık iğne örüyorum. Döndüm, bir sıra arka ilmekten örüyorum. Bu şekilde çanta istediğiniz uzunluğa gelene kadar yapıyorsunuz. Şimdi ben bu şekilde çantamı bitirdim. Benim için yeterli. Zaten bu sene bu tarz küçük çantalar çok moda. O yüzden ben böyle mini bir çanta yapmak istedim. Bakın çizgilerimi burada görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane çizgi oluşturmuşum. Şimdi en son şurada bıraktım. Çizgi yaparak ördüğüm ön yüzü bana bakarken şimdi geri dönüp sık iğne örmem gerekiyor ama geri dönmüyorum. Çanta bu noktada bittiyse etrafını sık iğne dolaşacağım. Şuradan şöyle geleceğim ve üstünü önden sık iğne yaparak tamamlayacağım. Ve bu parçadan iki tane yapacağız. Bakın şimdi yan tarafından örmeye devam edeceğim. Şöyle her bir sıraya bir sık iğne yaparak yan tarafını örüyorum. Bakın şu şekilde. Bu sık iğnelerden daha sonra çantayı birleştireceğiz sap kısmıyla. Şu şekilde bakın bir buradan bir şuradan, bakın şöyle bir tekrar göstereyim. Bir buraya batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir tane de şuraya batıyorum. Bu şekilde kenar kısmını buraya kadar yapıyorum. Bu köşeye kadar geldim. Bakın şu alt kısımda zaten ilmek şeklinde normal sık iğne yaparak burayı da döneceğim.
Normal sık iğne yaparak burayı da döneceğim. Bakın ilmekler görünüyor zaten. Şu şekilde her ilmeğe bir adet sık iğne yapacağım. Şöyle yapayım. Burayı sık iğne ile dönüyorum. Tıpkı burayı yaptığım gibi burayı da sık iğne ile dönüyorum. Daha sonra şu üst sırayı da normal sık iğne yapıp şurada bitiriyorum. Bu şekilde çantamızın iki parçasını da bitirdik. İkisi birbirinin aynısı. Biri ön yüz, biri arka yüz. Siz eğer çizgi oluşmasını istiyorsanız sürekli düz sık iğne de yapabilirsiniz. Yani arka ilmekten almadan. Bir diğer püf noktası da burası başladığımız kırk zincir çantamızın eni. Yani siz çantanız daha büyük, daha geniş olsun istiyorsanız elli zincir, altmış zincir plaj çantası yapacaksanız atıyorum yüz zincir bile yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Yine şu kısımda bizim çantamızın boyu. Daha uzun bir çanta istiyorsanız yine bu kısmı da istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Bunlar tamamen size kalmış bir şeyler. Öğreteceğim yöntemlerle hepsine uyarlayabilirsiniz. Şimdi sap kısmına geçelim. Sap kısmı için yedi tane zincir çekiyorum. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Geri dönüp altı sık iğne yapıyorum. Normal sık iğne. Ön ilmek, arka ilmek gibi bir şey yok. Sürekli sık iğne yapacağım. Bu sap hem sap olacak hem çantamın hacmini oluşturacak. Yani altına, kenarlarına da gelecek. O yüzden uzunluğunu bayağı bir yapmamız gerekiyor. Şimdi bu şekilde geri döndüm bir zincir çekip normal sık iğne örüyorum. Bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar bir zincir çekip geri dönerek bu altı sık iğneyi öreceğim. altı sık iğneyi tam tamına yüz elli sıra boyunca ördüm. Ölçü alırken de şu şekilde yapıyorsunuz. Bu bizim çantamız. Ördüğüm sapı bir alt kısmı için şu şekilde ölçüyorum. Daha sonra iki kere de yanlar için. Yani bir bu taraf için ölçtüm. Tuttum buradan. Bir de bu taraf için ölçtüm. Daha sonra oraya bir yer belirleyici koyuyorum, göz kararı. Kalan kısmı da örmeye devam ediyorum. O da benim sapım olacak bu şekilde. Dediğim gibi ben yüz elli sıra ördüm. Eğer sapı daha uzun olsun istiyorsanız daha uzun örmeye devam edebilirsiniz. Şimdi sapı ve çantayı birleştirelim. Çantayı birleştirmeyi şu kenardan başlamayı planlıyorum. Artanı da komple sap olur. Tığıma ilmeğimi taktım. Şu şekilde bakın tam uç kısmından tutuyorum sapı. Ve sık iğne yaparak birleştireceğim. Dikerek de birleştirebilirsiniz ama ben bu şekilde böyle bir sert görüntüsü olsun diye bu şekilde yapacağım. Böyle tasarladım.
Şimdi şöyle ilk ilmeğe batıyorum. Bu taraftan da ilk ilmeğe batıyorum ve sık iğne yaptım. Yine burada da ilk ilmeğe, burada da ilk ilmeğe batıyorum ve sık iğne yaptım. Bu şekilde bütün etrafını dolaşacağım diğer uca kadar. Yapması gerçekten çok kolay. Zaten şurada ilmekleri belirlediğim için her bir ilmekten bir tane birleştirerek devam ediyorum. Gerçekten çok kolay bir çanta modeli. Şu şekilde bakın. Şöyle. Şu şekilde burada bir şöyle çizgi hat oluşacak. Bu da çantaya biraz daha şekil veriyor olacak. Şimdi aynı şekilde burayı birleştireceğim. Daha sonra alt kısmına döneceğim. Aynı şekilde burayı yapmaya devam edeceğim. Yine buradan da döneceğim. Buraya kadar geleceğim, birleştireceğim. Şimdi buradan dönerek buraya kadar geldim. Gördüğünüz gibi çok güzel e, oldu. İstediğim şekil almaya başladı. Şimdi şu sık iğne bir bütünlük oluşsun diye şu saptan doğru örmeye devam edeceğim. Sapı şöyle kenarını geçeceğim şurada. Daha sonra buraya döneceğim. Diğer taraftan birleştirmeye devam edeceğiz. Yani demek istediğim şöyle sapın kenarını sık iğne ile örerek sıra sonuna kadar gidiyorum. Geçireyim. Bakın her bir sıraya bir sık iğne yapıyorum. Zaten yerleri belli oluyor. Şurada bir bütünlük sağlansın diye şu ucuna kadar geliyorum. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Şu sıra sonunda bu kısmı şöyle bir altı sık iğne olarak burayı örüyorum. Yani sapımın başlangıcı burası aslında. Şöyle geldim. Şimdi bu buraya bu şekilde dikilecek şu sapa. Ama bunu en son yapacağım. Şimdi yapacağım şey bunu bu şekilde çevirmek. Bakın çevirdim. İlmeğim şurada. Bakın burada. Şöyle bir zincir çekelim. İlmeğim burada. Çantamın diğer parçası da burada. Şimdi bunu şuradan tutarak şöyle öreceğim. Diğer tarafa doğru gideceğim. Bakın buradan örmeye başlıyorum. Hiç ipimi koparmadım. Bakın şöyle ucundan tam denk gelecek şekilde taktım.
Parça ipleri sonra içeri koyabilirsiniz. Bunda bir sakınca yok. Öyle orada ip görünüyor, burada ip görünüyor diye takılmayın. En son hepsini kapatacağız. Şimdi bu şekilde bu tarafı da şöyle her bir ilmekten güzelce birleştiriyorum. Dediğim gibi burasını en son yapacağız. Şimdi yapacağım şey bir önceki parça gibi burayı, sonra burayı, sonra burayı şuraya kadar sık iğne yaparak birleştirip gelmek. Bakın bu şekilde çanta gerçekten çok güzel oldu. Şekli ortaya çıktı bile. Şöyle göstereyim alt kısmı üst kısmı. Şimdi buraya kadar geldim. Tıpkı bir öbür tarafta yaptığım gibi burayı da sık iğne ile geçeceğim bu sapın tarafında. Şu şekilde göstereyim. Şu sık iğnenin devamı niteliğinde olsun diye şöyle kenarını sonuna kadar sık iğne ile geçeceğim. Şu uca kadar geliyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geldim. En son bir zincir çektim ve burayı kapattım. Şimdi şurayı dikeceğim. Etamin iğnesine geçirdim ipimi. Şu şekilde bir alttan alıyorum ipimi. Bir üstten. Daha sonra yine şu şekilde karşılıklı, zaten altı ilmek bir tarafta, altı ilmek bir tarafta var. Şöyle sıkıca dikiyorum. İsterseniz eğer siz şu sapı biraz daha uzun yapıp buraya koyup uç kısmını e, bir kemermiş gibi sarkıtabilirsiniz. O şekilde de güzel olur. O da şu an aklıma geldi. Belki yapmak istersiniz. Şöyle böyle dikiyorum buraya. Bu şekilde çantamız bitmiş oldu. Gerçekten çok güzel, tatlı bir çanta oldu. Ben böyle çantaları çok seviyorum. Bakın şu şekilde. İsterseniz fermuar dikebilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben açıkçası bu şekilde heybe tarzı içine bir şey dikmeden kullanmayı seviyorum bunları. Şimdi gelelim bunu süslemeye. Süsleme için kırmızı, yeşil ve siyah ipe ihtiyacım var. Ben Nako Denim'de kırmızı ve yeşil, Denim Sport'ta da siyahım olduğu için bunları kullanacağım. Başlayalım. Çantanın üzerine yazmak istediğim yazıya göre zincirler çekeceğim. C harfi için otuz zincir çektim ve iğnelerle şekil vererek sabitledim. Ben silikon tabancasıyla yapıştıracağım bunları sıcak silikonla ama siz isterseniz dikebilirsiniz de. O harfi yaptım. Yine otuz zincir çektim. Bununla da L harfi yapacağım. Şimdi beraber bir O harfi yapalım. Bildiğimiz zincir çekiyorum. Bu şekilde O harfini birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çektim. Daha sonra ilk zincire batıyorum. İçinden çıkarıp ilmek kaydırmayla birleştirip kapatıyorum. Bu şekilde bir O harfi yapmış oluyorum. Şöyle cool yazacağım ben çantamın üzerine. Bu da L harfi olacak. L harfinde böyle el yazısı gibi dursun diye bakın. İlk önce şöyle, daha sonra şöyle. Şu şekilde yerleştirip yapıştıracağım bunu. Şimdi de kirazımızı yapalım. Kiraz yaparken şöyle sihirli halka yapmak için bir kere doladım. Sonra bunu içinden geçirdim. Şöyle tutarak çıkartıyorum. Ve kilitleme ilmeğimi attım. Daha sonra bu halka içerisine altı tane sık iğne yapıyorum. altı sık iğne yaptıktan sonra sıkıştıracağım. iki, dört, beş tane olmuş. altı tane yaptım. Şu şekilde çekerek sıkıştırdım. Daha sonra bu altı ilmeğin her birini ikişer tane sık iğne yaparak on iki sık iğne yapıyorum ve kirazım bitmiş oluyor bu şekilde. Şöyle her bir ilmeğe iki tane sık iğne yapıyorum. on iki sık iğneye ulaştıktan sonra son ilmeğe batıyorum. İlmek kaydırma yapıp bir zincir çekiyorum. İpimi kestim ve kirazım hazır. Şimdi kiraz sapı yapalım. Kiraz sapı yapmak için yeşil ipimi aldım. Sadece zincir çekerek sap yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bence bu kadar sap yeter. on zincir çektim. Şimdi buradan geri döneceğim. on bir yapayım. Geri dönüyorum. bir, iki, bir tane daha yapayım. üç. üç tane sık iğneyi ördüm. Diğer tarafa doğru yine zincir çekeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi. Şu şekilde baktığımda eşit olmuş oluyorlar. yedi tane zincir çektim ve kiraz sapım hazır olmuş oldu. Bu şekilde kirazı da çantamın istediğim yerine yapıştıracağım. İsterseniz sadece kirazlarla da yapabilirsiniz. Şu şekilde çift dallı kiraz yapacağım için ilk önce bu yaprağı yapıştıracağım silikon tabancasıyla, üzerine bunu, daha sonra da bunu yapıştıracağım. Şöyle yazımı da göstereyim tekrar bu şekilde. Şimdi ben bunları yapıştırıp geliyorum. Ben çantamın yapıştırma işlemlerini tamamladım. Yazıları yapıştırdım. Kirazlarımı yapıştırdım. Siz isterseniz dikebilirsiniz de, tamamen size kalmış bir şey. Hiç yazı yazmayabilirsiniz de. Şöyle bir ölçü vereceğim hemen. yirmi beş santim burası, on beş santim burası. Derinliği de yaklaşık beş santim kadar da derinliği var. Şöyle.
Evet, çantamız bitti. Gerçekten ne kadar kolay olduğunu siz de görmüş oldunuz. Şöyle son kez bir yakından yine göstermiş olayım ben. Yaptıklarınızı nako ipliklerini etiketleyerek Instagram üzerinden paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve yaptıklarınızı merakla bekliyor olacağız. Bu tarz projeler gelmeye devam etsin istiyorsanız da videoyu beğenmeyi ve nako iplikleri YouTube kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.